Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkesin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on altı yirmi iki Kasım'a bakacağız. Sizler için enerjiler nasıl, olasılıklar nasıl? Hep birlikte değerlendireceğiz. Yükselen ve ay burcunuzda izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi kolektiften aldığım niyetlerle doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Bakalım enerjileriniz nasıl? Ha, ayrıca şunu da belirteyim. Kasım ayının genel tarot yorumları kanalımda var. Oynatma listesinden daha rahat görebilirsiniz. Ee, isteyen arkadaşlarım oradan bakabilir. Genel, e, Kasım'ın genel tarot yorumlarına. Evet, şimdi haftalık tarotumuza devam edelim bakalım. Açalım bakalım, seçelim kartlarımızı. Oğlaklara ne diyor kartlar? Evet. Buradan da seçelim. Oğlak Burcu'na niyetine. on altı yirmi iki Kasım haftası sevgili Oğlaklar. Kolektif enerjileri nasıl bakalım? Evet, güzel enerjilerle başladık haftaya. Pazartesi gününün enerjileri gerçekten de çok güzel. Su Şövalyesi kartıyla. Ee, hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. İlişkilerle alakalı yeni bir adım, yeni bir başlangıç, yeni bir sevgili hayatınıza girebilir arkadaşlar. Romantik, duygusal, düşünceli biriyle karşılaşma olasılığınız var sevgili oğlaklar. E, grubu da su grubundan yengeç, akrep ya da balık olabilir bakın burcu. Yengeç, akrep, balık burcundan e, yükseleni ya da ay burcu da olabilir arkadaşlar. Yeni bir ilişkinin başlangıcı, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için e, yeni bir bağlantı kurulabilir sizler için. Duyguların e, ve sevginin önde olduğu yeni bir başlangıç gözüküyor. Çok güzel enerjiler. Aynı zamanda şu anda bir ilişkiniz varsa o ilişkiyi belki ileriye götürmek, evlilik, nişan, beraber yaşamak, ailelerle tanışmak durumları da olabilir. Yani ikili ilişkilerde çok güzel e, durumlar sizi bekliyor. E, bazıları için yeni bir ilişki ya da şu anda süregelen ilişkinizde artık bazı kararlar alma, ileriye dönük planlar almak gerçekten de e, güzel e, enerjilerle başlıyorsunuz. Ha, bu kişiyle belki bir etkinlikte de tanışmış olabilirsiniz bakın, ya da tanışacak olabilirsiniz.
Çok güzel. Evet, e, devam edelim bakalım. He, burada bir takım haberler de gelebilir bakın. E, şövalye kartı çıktığı için ya beklediğiniz bir haber ya da e, ummadığınız anda bir haber de gelebilir. Çünkü her zaman şövalyeler haberci kartlardır. Bir yerden e, bir haber getirebilir size birileri. Devam edelim bakalım. Evet, ego kartı çıktı arkadaşlar. Ego kartı klasik destede biliyorsunuzdur şeytan kartı. Burada biraz e, yanlış yaptığınız şey ne? Onu biraz e, gözlemlemeniz gerekiyor. Yani bazıları için belki bağımlı bir ilişki olabilir ego kartıyla ya da e, kötü alışkanlıklar olabilir bakın. Bu ara e, neleri yapmak istiyorsunuz, size zararlı olan neyi sürdürüyorsunuz? Lütfen onu göz ardı etmeyin. Çünkü artık diyor ki e, burada o sıkıntılı durumlardan seni üzen, seni sıkan ama bırakamadığın şey. Hani bağımlılık nedir? Bırakmak istiyoruzdur ama bir türlü bırakamıyoruzdur. Ya bağımlı bir ilişkidir, çok seviyorsunuzdur, çok tutkulusunuzdur ama karşınızdaki kişinin size yararı yoktur. Bundan kurtulma ya da içki, sigara, alkol bu tarz e, alışkanlıklarınız varsa artık bunlardan da kurtulmanın zamanı geldi. Yani biraz iradeni kullan diyor arkadaşlar kartlar. Ha, bazılarınız egosal durumlarda olabilir. Ya karşınızdaki kişi sizi egolarıyla eziyordur. Belki de siz e, sizin ego sergilediğiniz bir zaman olabilir. Lütfen egolara da dikkat. E, bu ara yanlış giden, yolunda olmayan hayatınızda ne varsa artık bakın onları çıkarmanın zamanı gelmiş. Daha iyi şeylere odaklanmak, o potansiyelinizi kullanarak, çünkü burada kullanılan bir potansiyel olsa da yanlış bir potansiyel, yani boşa giden bir potansiyel. <clears throat> O yüzden o sıkıntılardan kurtulduktan sonra da belki potansiyelinizi daha olumlu şeylere, daha güzel şeylere adapte edebilirsiniz. Ha, burada biraz materyalist e, durumda e, ve madde dünyasında e, dünyasına fazla odaklanma da olabilir. Yani maddevi şeylere çok fazla e, düşme, değer verme. Dediğim gibi yolunda olmayan ne varsa, size zarar veren ne varsa lütfen oğlaklar onları artık geride bırakın. Ve ateş ikilisi kartıyla bakın. E, ateş ikilisi kartı ikili anlaşmaları temsil eder. Şu ara hayatınızda belki bir ortaklık gerçekleşebilir. İş ve kariyer anlamında belki bir iş açmak istiyorsunuzdur ama yanınızda bir de ortak arıyorsunuzdur. İkili ilişkilerde yapılan imzalardan bahseder. E, ya da e, bu tarz bir şey düşünmeyen ama iş arayan arkadaşlarım için e, güzel şanslar, fırsatların belki ayağınıza geleceği, belki bir iş fırsatı olabilir ya da daha önce başvurduğunuz yerden bir cevap gelebilir sizler için. Yani iş kariyer konuları gündemde, özellikle çarşamba günleri gibi. E, ayrıca Tabii tüm ikili ilişkiler olduğu için e, burada yeni bir ilişkinin başlangıcı da olabilir bakın. Yani ikili ilişkilerde. Devam edelim bakalım. Ve keşiş kartıyla böyle biraz içinize döndüğünüz bir zaman dilimi haftanın ortalarında bakın. Bir şeyleri düşündüğünüz, belki e, dua etme ihtiyacı, meditasyon ihtiyacı, kendini keşfetme ihtiyacı. Yani ruhani tarafta biraz vakit geçireceğiniz bir zaman dilimi sanki. Bu bazıları için ruhani olarak yükselmek için olabilir. Ya da e, ruhani çalışmalar, spiritüel konular ilginizi çekiyordur. Bununla alakalı belki bu durumlarla e, uğraşıyorsunuzdur. Ya da e, bir şeyle başa çıkamıyorsunuz ve onu düşünmek için yalnız kalmak istediğiniz bir zaman dilimi. Eğer böyle bir konu varsa, sıkılıyorsanız, başa çıkamıyorsanız, ne, iste, e, ne yapacağınızı bilmiyorsanız, e, bununla alakalı der ki her sorunun cevabı senin içinde, içine yönel, sezgilerine güven ve o sorunun cevabını zaten sen biliyorsun. Ee, bazılarınızın da gerçekten de o bilgeliğe ulaştığı bir zaman dilimini temsil eder arkadaşlar. Ee, belki birçok arkadaşım burada gerçekten spiritüel konularda e, ilerlemiş olabilir. E, enerjilerle çalışıyor olabilir. Reiki enerjileri, biyoenerjiler, e, bir tür, birçok e, enerjilerle çalışabilirsiniz. E, ayrıca meditasyon yapabilirsiniz. E, bununla alakalı belki ruhsal tarafta biraz daha çok kalmak istediğiniz, belki dua, belki şifa enerjileri. Bunlar da bu kartın içinde olabilir arkadaşlar. Kendinizi ya da sadece kendinizi keşfetmek için içinize döndüğünüz bir zaman dilimi. Belki sadece yalnız kalmak için, bir şeyleri, e, bir şeylere karar vermek için de yalnız kalmak istediğiniz bir zaman dilimi olabilir ya da kendinizi keşfettiğiniz bir zaman dilimi olabilir. O çok güzel bakın. Kader çarkı kartı çıktı. Kader çarkı kartı çok şanslı bir karttır. Değişim ve yenilenmekten bahseder. Artık bu zaman diliminde de özellikle bu hafta hareketli bir haftaya, hareketli bir döneme geçeceğinizi söyler arkadaşlar. Artık bu kader çarkıyla e, hayatınıza yeniliklerin, şansların ve fırsatlarını gele-, fırsatların geleceğini söyler. Çünkü kader çarkı döner ve sizi bir yere götürür arkadaşlar. Ve orada da karşınıza şanslar çıkar, çıkar. Yani bu ara şanslara ve fırsatlara lütfen çok dikkatli olun. Gözünüzü açın. Ee, hiç beklemediğiniz bir yerden güzel gelişmeler olabilir, gelebilir hayatınızda. Yani şans, bolluk ve bereket kartıdır arkadaşlar kader çarkı. Bu haftada e, sizin için çıktı. Çok güzel. Bir de e, mantığınızla sezgilerinizi bir arada tutarak karar ver der. O hani fırsatlar çıkacak demiştim ya, çark dönüyor ve fırsatlar çıkıyor. Gerçekten de çok e, güzel bir zaman dilimi sizin için. O fırsatları da hem mantığınızın hem sezgilerinizi sentezleyerek değerlendir diyor. Devam edelim bakalım. Ve baykuş kartıyla yine güzel bir kart. Ee, bu ara e, burada da çıkmıştı. Haberci şövalye de e, haberci bir karttır. Baykuş da haberci bir karttır. Güzel e, haberler alabilirsiniz. Ayrıca bireysel yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz bir zaman dilimi. Yeni başlangıçlar için e, şartlar çok uygun, enerjiler çok uygun. Yeni bir iş bulma, o işte yeteneklerini e, ve potansiyelini kullanma enerjileri var burada. Ve o hayatınızda sanırım yeni başlangıçlar yapıyorsunuz, yeni adımlar atıyorsunuz hayatınızda ve gerçekten de şanslı, güzel bir zaman dilimi. Ayrıca baykuş birçok arkadaşım biliyordur, bilgeliği de temsil eder. Belki o bilgeliğe ulaştınız. Bakın burada da keşiş kartı çıkmıştı. Sanki birçok oğlak arkadaşım hayatında yeni başlangıçlar, güzel enerjiler, aşk ilişki ya da e, bazıları için aşk ilişki olabilir, bazıları için iş ve kariyerle alakalı, para konularıyla alakalı olabilir. Ve aynı zamanda da ruhani olarak da e, kendinize inandığınız, yücelttiğiniz ve yükselttiğiniz bir hafta. Devam edelim bakalım. Örümcek kartıyla en son kartımızın e, biraz enerjisi düşük ama tabii her zaman uyarılar geliyor arkadaşlar. Burada örümcek kartıyla biraz etrafınızdaki insanlara karşı lütfen dikkat edin. Biraz yanılgı, sizi yanıltan kişiler olabilir bu hafta. Biraz böyle hayal kırıklığı yaratan kişiler olabilir. Ee, göremediğiniz, farkına varamadığınız ama maalesef sıkıntılı bir e, durum olabilir. Belki bu hafta onu anlamış olabilirsiniz. O yüzden e, etrafınızdaki kişilere lütfen çok dikkat edin. Farkına varmadığınız durumlarla alakalı belki bu hafta, hani bazen oluyor ya, gözümüz kapalı oluyor, göremiyoruz bazı şeyleri. Belki etrafımızda bize faydasız, hatta zararı dokunan insanlar oluyor arkadaşlar. Onlara karşı lütfen dikkat edin. Bu hafta özellikle belki o gerçekleri görebileceğiniz bir hafta olabilir sizler için. Evet, kartlarımızı değerlendirdik. Ee, bakalım melek kartlarımız ne diyecek sizler için?
Oğlak burçları için bir kart seçtik. Oo, bakın Duru Sezi kartı çıktı. Şöyle göstereyim. Okuyalım bakalım. İlahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve duygusal hislerine kulak ver. Evet, bazen e, hayat bizi uyarıyor, işaretler gönderiyor. Bu da size sanırım duru sezilerle gelecek. Yani o şeyi hissedeceksiniz ya da bir şey gözünüze çarpacak, o size cevap gibi olacak. O yüzden tekrar eden durumlar oluyorsa hayatınızda bakın bunlara da dikkat edin. Duygusal hislerine kulak ver diyor. Yani sezgilerinize kulak verin arkadaşlar. Evet, kartlarımız ne diyor bakalım. Aşk kartlarımızdan da bir kart seçiyorum sizler için sevgili oğlaklar. Güzel. Melekler seninle saflık ve sevgi diyor bakın. Okuyalım. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgi ile donat. Evrene sevgi enerjisi yolla, su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak ve sevgiyle kal diyor. Evet, güzel bir zaman dilimi sanırım sizler için. Melekleriniz de yanınızda zaten. Evet, e, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım işinize yaramıştır. Umarım güzel mesajlar olmuştur sizler için. Güzel bir hafta olur bu haftada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Daima sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.